Ezo. Ne oluyor?
Ben ciddiyim Kadim Bey, kendim gideceğim.
Neden ama araba şurada.
Kusura bakmayın, bu özel bir iş.
Öyle mi? Sen kusura bakma. Anladım. Bir taksi çağırsaydık.
Taksiler vızır vızır geçiyor. Merak etmeyin, alıştım artık İstanbul'a.
Tabii. İyi geceler. Görüşürüz.
Ne yaptılar acaba?
Geldim.
Ay niye götürmedin kızı çocuğum?
İstemedi.
Canım o nazlanır bilmez misin?
Yok yok. Naz falan değil. Özel bir işi mi ne çıkmış?
Özel iş.
Hı-hı.
Yine hemşerileri olmalı. O ballı mıdır, şekerli midir nedir? Ay şeker gibi kız ama ah şu hemşerileri olmasa.
Hemşerileri fena insanlar değil Elçin anne.
Aa, <laughs> sen mi söylüyorsun bunu?
Ballı Ağa'dan söz ediyorum. Diğerlerini tanımıyorum.
Vallahi nereden tanıdın peki?
Bu sabah bana uğradı, konuştuk.
Vallahi bu sabah sana mı uğradı? Ofise?
Yok, evime.
Davetsiz.
Hı hı. E olacak artık o kadar.
Biraz daha açık anlatsana Nedim. Ne oldu? Bir kabalık yapmadı umarım.
Yok yok, hiçbir kabalık yapmadı. Nasihat etti. Git abini kucakla dedi.
Aa, hayret. Bak bu lafı iyi demiş.
Vallahi şu tatlıcıda gördüğümüz adam mı?
Hı hı.
O ya evlerden ırak.
Ben de düşündüm bütün gün, sonra kalkıp geldim işte.
Evlerden ırak olur mu anneciğim? Her eve lazım. Hoş geldin Nedimciğim.
Hoş geldin.
Allah Allah. O ballıya mı borçluyuz bugünü? Benim dilimde tüy bitti, bir işe yaramadı. O haydut kılıklı adam mı seni ikna etti? Güzel. Su ver.